Abi neredeyiz?
Sakin ol. Sakin ol Özlem.
Abi çok korkuyorum.
Korkma. Korkma Özlem, korkma.
Üşüyorum. Ben daha yirmi üç Nisan'da şiir okuyacağım abi.
Yine okursun. Yine okursun. A, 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 ayağım, a, ayağımı hissetmiyorum. A, a, a.
Abi iyi misin?
İyiyim, iyiyim kardeşim. Sen, sen, sen korkma.
Abi bizi buradan kurtaracaklar değil mi?
Bilmiyorum, bilmiyorum Özlem, bilmiyorum.
Abi dayan. Ne olursun dayan. Kurtarın bizi buradan. Çok korkuyorum. Kurtarın. Yardım edin. Kurtarın. Nefes alamıyorum. Kurtarın beni.
Bir, iki, üç. Nasıldı efendim? Bu pırlanta otel yanındaki binada bir şahsı kendi imkanlarımızla çıkardık. Beyanlarına göre çok sayıda vatandaş olduğunu belirtiyorlar. Anlaşıldı, anlaşıldı, tamam.
Konumuz altı Şubat. Hatırlayacaksınız altı Şubat'ı çocuklar. Yoklama alıyorum çocuklar. Kahramanmaraş,
Yok öğretmenim.
Hatay,
Yok öğretmenim.
İskenderun,
Yok öğretmenim.
Gaziantep,
Yok öğretmenim.
Malatya,
Yok öğretmenim.
Diyarbakır,
Yok öğretmenim.
Kilis,
Yok öğretmenim.
Şanlıurfa,
Yok öğretmenim.
Adıyaman,
Yok öğretmenim.
Osmaniye,
O da yok öğretmenim.
Adana,
Yok öğretmenim.
Vefa,
Burada öğretmenim.
birlik,
Burada öğretmenim.
beraberlik,
Burada öğretmenim.
kardeşlik,
Burada öğretmenim.
yardımlaşma,
Burada öğretmenim.
dayanışma,
Burada öğretmenim.
insanlık,
Burada öğretmenim.
umut,
Bu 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 burada, burada, burada. Elim yok. Ama ayağım burada. Hayattaysan ha, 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 hala umut va, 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 var hocam.
özlem.
Burada öğretmenim.
Bizde bu birlik ve beraberlik duygusu olduğu sürece küllerimizden yeniden doğarız.
Yaşasın yirmi üç Nisan.
Nisan.
Ses, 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 sessiz olalım çocuklar. Ses, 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 bayramımızı ses, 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 sessiz kutlayalım.